Konuşmak yok, tamam mı?
Hilal, ben o gavur komutana duvar gibi dururdum ama işkillenir de çocuklara bela olur diye korktum, dua etsin. Yıldızım, sen hep böyle mi duracaksın be kızım?
Sen babamın bize ne dediğini biliyor musun?
Ne, ne demiş?
Annem ölünce başıboş kalmışız da evlendirecekmiş bizi.
Eh, doğruya doğru. Akranlarınız hep evli be yavrum.
Babaanne?
Yakup aslen Afyonlu. Simirli'de iş kurmak istiyor.
Enteresan. Türklerin çoğu Anadolu'nun içlerine geçmeye çalışırken siz buraya gelmişsiniz.
Bizim yaptıklarımızı takdir eden Türklerden kendisi.
Ben müteşebbisim kumandan. İşimle alakadar olurum. Gerisi beni ilgilendirmez.
Nasıl bir iş kurmayı planlıyorsunuz?
Henüz karar vermedim. Birkaç ihtimal var. Sizin de fikrinizi almak isterim.
Ben bir generalim Yakup Bey. Bunlar benim uzmanlık alanım değil. Gidelim mi general?
Elbette kumandanım.
Elden ne gelir Bekir Efe? Yunan neyi var neyi yok yığmış üstüne. Vuruyor vuruyor.
Canımı vermeden bana emanet edilen Simav'ı verdim Mestan. Elimden daha fazlası gelseydi keşke.
Allah Celle Celaluhu tuzakları bozanların en hayırlısıdır. Cenk'ten kaçmadın ya.
Dağıstan haklıymış efeler. Yunan'a karşı tek başına durulmuyor.
Dağıstanlı'dan hala ses çıkmadı. Ben bir gidip görünsem mi?
Yanına yaklaşılmaz şimdi, sabırlı ol. Öfkesi dinince haberi gelir.
Dağıstanlı'yı iyi tanırım. Kolay kolay durulmaz. Ama korkunun da ecele faydası yok. Telafi etmek lazım.
Bu vakit andolsun. Bir başıma da kalsam Yunan'ın üstüne at süreceğim.
Eh, bize müsaade. Sen de aileni gönderir göndermez yiğitlerinin yanına var.
Allah büyüktür. Allah büyüktür.
Oh Bekir Efendi oh. Lafa gelince mangalda kül bırakmazsın. İşe gelince bir Simav tepelerini tutamazsın.
Yunan büyük kuvvetle saldırmış.
Keyfimizi bekleyecek değil. Saldıracak tabii. Her yiğit tek bir ağızdan emir alsa Yunan böyle elini kolunu sallayarak gezebilir mi? Efeler Meclisi'ni kurmak şart oldu.
Beyim, Bekir Efe'ye kuşçu yolladım. Geçmiş olsun.
Simav'ın mebali büyük pehlivan. Geçmiş olsun demekle geçse keşke.
Sen de bizimle gel, kurban olayım. Bir avuç kızanla Yunan'a kafa mı tutulur?
Bugüne kadar tuttuk evelallah. Tepeden inince iki adam karşılayacak sizi. Durmadan sürersiniz. Hakkını helal et.
Gülüm.
Aslanım. Ayşegül. Yiğidime iyi bak. Dönünceye kadar silah kuşanacak kadar uzasın. Tamam mı aslanım?
Oo. Bekir Efe. Dağıstanlı'dan haber getirdim. Selamı var, geçmiş olsun diyor. Bir de düşmandan kaçanı affetmezmiş. Oğlu da onun gibi korkak olacaksa soyu kurusun daha iyi.
Tedbirleri arttırmak icap eder kumandan. Bu zafer Ankara'nın ve Efe'lerin üzerinde büyük tesir yaratacaktır. Tekrar taarruz etmek isteyebilirler.
Hiç zannetmiyorum general. Efeler bu ara birbirlerini yemekle meşgul. Kafalarını bile kaldıramazlar.
Demek meşhur mühimmatlar bunlar, öyle mi?
Yani sizin kulağınıza kadar geldi.
Ee, bugün Simirni'de kime rast gelsem bütün askerler, diplomatlar Simav'dan bahsediyor. Tebrik ederim.
General, hatırlıyor musunuz? Size Simirni'ye ve Anadolu'ya damga vurmaktan söz etmiştim. İşte kastettiğim şey bu idi.
Kumandanım.
Müsaadenizle.
Burası çok önemli bir koridordu. Anadolu'ya tüm silah, erzak, ilaç alışverişi oradan yapılıyordu.
Simav tepelerini geri almamız şart. Başka çaremiz yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.